Japonya'da yapılan deneyde su kristallerine keşke kelimesi söylendiğinde kristaller bozulmuş, şükür dendiğinde mükemmel şekiller almış. İbn Arabi bunu sekiz yüz yıl önce söylemiş, dilin titreşimi kaderi şekillendirir. Üç kelime vardır ki söyleyenin kaderini karartır. Evet, yanlış duymadın. Senin dilindeki üç kelime hayatını mahvediyor olabilir. Ve muhtemelen bugün de en az birini söyledin. Doktor Masaru Emoto'nun su kristalleri deneyi tüm dünyayı şaşırtmıştı. Ama İbn Arabi, Fütuhat-ı Mekkiye'de asırlar önce yazmış, dil kalbin tercümanıdır. Ve kalp ne söylerse kader onu yazar. Şimdi dur ve düşün. Bugün kaç kere keşke dedin? Kaç kere niye ben diye yakındın? Kaç kere ah çektin? İbn Arabi der ki, üç kelime vardır ki bunlar kaderin düşmanıdır. Keşke, niye ve ah. Neden mi? Şimdi sana tek tek anlatacağım. Ama önce şunu bil. Bu video belki de hayatında izlediğin en önemli video olacak. Çünkü bugünden sonra konuşman değişecek. Ve konuşman değişince kaderin değişecek. İbn Arabi'nin bir müridi varmış. Sürekli keşke şöyle olsaydı, keşke böyle yapsaydım dermiş. Bir gün İbn Arabi onu çağırmış. Evladım, her keşke dediğinde ne olur biliyor musun? Meleklerin yazdığı güzel kaderini siliyorsun. Çünkü keşke demek, Allah'a sen yanlış yaptın, ben daha iyisini bilirdim demektir. Mürit şaşırmış. Ama üstadım, pişmanlık güzel değil mi? İbn Arabi gülümsemiş. Pişmanlık başka, keşke başka. Pişmanlık, yanlış yaptım, tövbe ediyorum demektir. Keşke ise Allah yanlış yazdı demektir. Ve Allah'a itiraz eden bereketi kovmuş olur. Bak şimdi sana pratik bir formül veriyorum. Her keşke diyecek olduğunda dur ve şunu söyle. Elhamdülillah olan oldu. Bundan sonrası için hayırlısı neyse o olsun. Bir takipçimiz yazmıştı. Hocam üç yıldır keşke onu seçmeseydim diyordum. Videonuzu izledim, keşke demeyi bıraktım. İki ay sonra eşimle barıştık. Meğer keşke kelimesi aramıza duvar örüyormuş. Niye ben? Niye başıma geldi? Niye hep bana oluyor? İbn Arabi der ki, niye diyen kul, Rahman'ın hikmetini sorguluyordur. Ve hikmet, kendini sorgulayan kula görünmez.
Hertz. Musa'nın Hızır'la yolculuğunu hatırla. Sürekli niye diye soruyordu değil mi? Ve her sorduğunda cevap alamıyordu. Ta ki susmayı öğrenene kadar. İbn Arabi bunun sırrını şöyle açıklıyor. Allah'ın her işinde bin bir hikmet vardır. Niye diye soran, o bin bir hikmeti reddeder. Ama hikmetini göster ya Rabbi diyen perdeleri aralar. Niye başıma geldi? Yerine ne öğrenmem gerekiyor? Niye ben? Yerine bununla beni hangi güzelliğe hazırlıyorsun ya Rabbi? Niye şimdi? Yerine tam zamanıymış demek ki. Biliyor musun, ben de eskiden çok niye derdim. Babamı genç yaşta kaybettiğimde niye ben diye ağladım aylarca. Sonra İbn Arabi'nin şu sözünü okudum. Her niye bir perdedir. Perdeyi kaldırmak istiyorsan niye demeyi bırak, ne için demeye başla. O günden beri niye babam öldü demiyorum. Ne için bu tecrübeyi yaşıyorum diyorum. Ve inan her gün yeni bir hikmet görüyorum. Ah be, ah neler çektim, ah bu hayat. İbn Arabi'nin ah için söylediği çok sert, ah çekmek şeytanın nefesidir. Çünkü ilk ah çeken iblistir. Cennetten kovulunca ah demiştir. Dikkat et, her ah dediğinde aslında ne yapıyorsun? Yakınıyorsun. Ve yakınma, bereketin en büyük düşmanı. İbn Arabi bir hikaye anlatır. İki adam varmış, İkisi de fakirmiş. Birincisi her gün ah ne fakirim dermiş. İkincisi elhamdülillah nefes alıyorum dermiş. Yıllar geçmiş. Birincisi daha da fakirleşmiş, ikincisi zengin olmuş. Çünkü ah diyen eksilir, elhamdülillah diyen artar. Ah diyecek olduğunda hemen şunu söyle. Allah'ım sabrımı artır, şükrümü kabul et. Veya İbn Arabi'nin tavsiyesi, la havle ve la kuvvete illa billah. Sevgili dostlar, şimdi size İbn Arabi'nin muhteşem bir tedavi yöntemini anlatacağım. Buna dil terbiyesi diyor. İbn Arabi diyor ki, dili terbiye eden önce kalbini terbiye etmiş olur. Kalbi temiz olan cenneti dünyada yaşar. Bu kırk günlük programı ben de uyguladım. Hayatım değişti. Sizin de değişecek, inanın bana. İlk hafta bir defter alın, üstüne dil defterim yazın. Her keşke niye, ah dediğinizde bir çizgi çekin. Akşam sayın bakalım kaç tane olmuş. İlk gün beni şok etmişti. Tam yetmiş üç kere olumsuz kelime kullanmışım. Hedefimiz önce farkına varmak. Çünkü farkına vardığın şeyi değiştirebilirsin.
İkinci hafta artık yakaladığınız her olumsuz kelimeyi hemen değiştirin. Keşke dediyseniz durun ve hayırlısı bu imiş, elhamdülillah deyin. Niye dediyseniz, Allah'ın bir hikmeti vardır deyin, ah çektiyseniz, la havle ve la kuvvete illa billah deyin. İlk günler zor olacak. Diliniz alışkın değil. Ama sabredin. İbn Arabi der ki, yeni dil, yeni kader demektir. Üçüncü hafta sabah kalktığınızda yüz kere, la havle ve la kuvvete illa billah. Akşam yatmadan yüz kere, elhamdülillah ala kulli hal. Bu zikirler dilinizi temizler, kalbinizi yumuşatır. Bir hafta sonra farkı hissedeceksiniz. Diliniz otomatik olarak güzel kelimeler söylemeye başlayacak. Her gün on tane şükür sebebinizi yazın. Şükrediyorum ki diye başlayın. Nefes aldığınız için, su içtiğiniz için, sevdikleriniz için. İbn Arabi der ki, şükür bereketin anahtarıdır. Şükreden dil hazine açar. Son on iki gün ise artık diliniz alıştı. Olumsuz kelimeler size yabancı gelmeye başladı. Etrafınızdaki insanlar sen değiştin diyecek. Evet, değiştiniz. Diliniz temizlendi, kaderiniz aydınlandı. İbn Arabi'nin müjdesi, kırk günde dilini değiştiren, kırk yıl değişmeyecek bereket görür. Dostlar, size bir sır vereyim. Bu programın yirmi üçüncü gününde yıllardır beklediğim bir müjde aldım. Tesadüf mü? Hayır. Dilim değişince kaderim değişti. Her gece yatmadan önce şu duayı okuyun. Ya Rabbi, dilimle işlediğim hataları affet, kaderime itirazlarımı bağışla, dilimi ve kalbimi temizle. Ve unutmayın sevgili kardeşlerim, bu yolda yalnız değilsiniz. Binlerce kişi bu programı uyguluyor. Yorumlarda birbirinize destek olun. Yorumlara yaz, bugün en çok hangi kelimeyi kullandığını fark ettin ve bundan sonra yerine ne diyeceksin? Mesela ben başlıyorum. Ben hep keşke param olsaydı derdim. Bundan sonra elhamdülillah vaktim ve sağlığım var diyeceğim. Hadi sen de yaz ve kırk günlük dil detoksu programına bugün başla. kırk gün sonra yorumlara tekrar gel ve neler değiştiğini anlat. Unutma, dilin değişirse hayatın değişir. Görüşmek üzere. Ama bu sefer keşke niye ah demeden görüşelim. Allah dilini ve kalbini temiz etsin.